Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Turgay İpek ben. SÜRMAK yüz altmış beş hidrolik çayır biçme makinamız geldi. İkinci makinamız. Altı bıçaklı, pistonlu. Şaftı da geliyor yanında. Şaft korumalı. Makinamız dün geldi. Daha bağlamadık, daha testini yapmadık. İşte yağını falan koyacağız. Ee, yağı şuradan konuluyor. Yağını buradan koyuyoruz. Evet, biraz daha büyük anahtar gerekiyor. Yağını buradan koyacağız. Hangi yağ kullanıyoruz? Transmisyon dişli yağı yüz kırk numara yağ koyacağız biz buna. Aşağı yukarı üç litre e, yağ kapasitesi var. Makinenin hidrolik piston kısmının tabi gevşek geliyor bunlar. Bunları sıkacağız, ayarlarını yapacağız. Traktörümüze takacağız, montajını yapacağız. Bunların fiyatı, sıfırlarının fiyatı yirmi yirmi bir arası. Sıkmalılar daha pahalı tabi. Sıkmalı dediğimiz olay da şu iki tane tepsinin ortasında silindir var. Otu biçerken suyunu sıkıyor. Makinemizin glasörlük yerleri burası. Buralara gres yağı basacağız pompayla. Basmazsak sıkıntı yaratır. Yani tam randıman vermez bize. Evet. Şaftı buraya takacağız. Makinamızın yayları burada. İki tane yayı var. Evet. Bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.